İznik Müzesi, Bursa'nın İznik ilçesi, Mahmut Çelebi Mahallesi, Yenişehir Kapı yakınlarında bulunan 2023 yılı Ocak ayında ziyarete açılmış bir müzedir. Milattan önce 6500'den başlayan ve yaklaşık 8500 yıl öncesinden günümüze kadar çeşitli eserler sergilenmektedir. Müzeye eserler geçmişte yapılan höyük kazılarından ve aktif devam etmekte olan İznik Çini Fırınları, İznik Roma Tiyatrosu, İznik Sualtı Bazilikası ve İznik Hisardere Nekropol alanı kazılarından gelmektedir. Müze içi ve bahçe teşhiri kronolojik olarak Neolitik, Kalkolitik, Tunç Çağı, Helenistik, Roma, Doğu Roma, Osmanlı dönemi olarak düzenlenmiştir. Müze bahçesinde genellikle taş eserler sergilenmektedir. Modern bir tarzda inşa edilen müze binası, zemin katında teşhir salonları, birinci katında ise idari bölümler ve eser depoları bulunmaktadır. Sualtı Bazilikası İznik Gölü'nde 2014 yılında keşfedilmiş batık kalıntılardır. Görmüş olduğunuz mezar odası Hespekli olarak bilinen yerde ortaya çıkmış mezar odasıdır. Referans olarak replikası yapılmıştır. Doğu Roma dönemine ait Ostotex, ölünün yıkıldıktan sonra küllerinin ya da kemiklerinin konulduğu lahit olarak biliniyor. Bunlar da lahitler. Kalıntılardan çıkan parçaların birleştirilerek ekstra eklemeler yapılarak vazo, sürahi, tabak gibi çeşitli çiniler elde edilmiştir.